Arkadaşlar merhabalar. iki Mayıs Pazartesi günü iddaa tahminlerine hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle herkesin Ramazan bayramını kutluyorum. Hepinizin Ramazan bayramı kutlu olsun arkadaşlar ve herkese de kuponlarında bol şanslar diliyorum. Ve bu üç maçı arkadaşlar sizlere ideallerden paylaşacağım. Maçları anlatacağım. Maç düşüncelerimi söyleyeceğim. İsteyen arkadaşlar istediği gibi oynayabilir. Yüksek oran denemeleri de yapacağım arkadaşlar ben. İsterseniz yüksek oranlardan da değerlendirebilirsiniz. İdeal de alabilirsiniz. Kafanıza göre takılın işte. Ben maçları bir anlatayım. Şimdi Frankfurt Leipzig maçları. Yani Bayer Leverkusen Frankfurt'la oynuyor, Mönchengladbach Leipzig. Şimdi bakın bu iki maç arkadaşlar hem bence önemsiz maç. Bir kere onu söyleyeyim. Hangi takımlar için önemsiz? Frankfurt ve Leipzig takımları için önemsiz maç. Neden? Frankfurt nerede şu anda? U E F A'nın yarı finalinde oynuyorlar değil mi? West Ham'ı oynadılar. Deplasmanda iki bir kazandılar. Leipzig nerede? O da U E F A'da yarı finalinde. Yani U E F A'da yarı finalde iki Alman takımı var. Ve her ikisi de ilk maçlarını kazandı. Frankfurt takımı deplasmanda West Ham'ı yendi. iki bir. Leipzig takımı da kendi evinde zorlanmasına rağmen Rangers'ı o maçta bayağı kapanarak oynadılar. Son dakikalara doğru atmış olduğu bir golle ve o maçı da kazandı. Zaten orada da böyle bir canlıdan ben oynamıştım. Tek farklı alır diye artık canlıdan kazanmıştım orada ben zaten. United maçı maç sonu sıfır Chelsea United. Bu maçı da tek farklı şey alır dedim. Leipzig. İki maçı birleştirdim. beş orandan aldım, kazandım. Güzel oldu. Şimdi bu iki maçı şu, o şekilde değerlendirme yapacağız. Neden? Puan tablosuna baktığım zaman da Leverkusen üçüncü, Frankfurt dokuzuncu. Bu maç bakıyorum Leverkusen için önemli mi? O da üçüncü sırada. Dortmund'da aradaki puan farkı var mı yok mu? Ha, belki üçüncüyü kaptırmak istemezse, bakın üçüncülük, ben bu ligde üçüncü olmak istiyorum derse Leverkusen takımı oynar futbol. Onun dışında o da pek sallayacağını düşünmüyorum. Zaten burada da lig bitti. Nasıl bitti? Bayern Münih şampiyonluğunu ilan etti. Muhtemelen ikinci Borussia Dortmund olacak. Üçüncülük kapışması olabilir. O da işte Freiburg, Union Berlin, Leipzig, Leverkusen arasında. Böyle maçı çıkarsa Leverkusen maçı kazanır arkadaşlar. Ama oranı yok. Ev sahibinin bir buçuk üstüne bakalım. iki gol. Bu ne lan? bir yirmi beş oran açmışlar. Çok düşük. Geç. Şöyle düşünüyorum. Frankfurt dediğim gibi iki. dört buçuk altında bir arkadaşlar. Bakalım oranı dört buçuk alt bir oynanırsa ben Leverkusen'in kazanmasını bekliyorum. Çünkü taraf olarak buradayım. dört buçuk alt bir. Hemen bakalım şuradan dört buçuk gol altında maç sonucu bir.
Ee, bir yetmiş bak bak bir yetmiş tertemiz. Bunu oynayacaksan böyle oynayacaksın. Tertemiz oran. Böyle oynayacaksın. Git gitmeyeceksin. Ne bir yirmisi bir yirmi beşi kardeşim. bir yirmi birden oynayacaksın. Çıldıracaksın, delireceğine oyna bir yetmişten bak keyfine. Maçı söylüyorum bakın. Frankfurt hemen bu hafta içi West Ham'la rövanş maçı oynayacak. Bu maçı yani takmazlar. Bak net söylüyorum, takmazlar. Ha belki gol atabilir. Bir tane sallayabilir. Bir tane o da. Deplasman bir buçuk gol altı. bir yirmi oranı var şu an görünen. Bunu düşürürler. bir on beşlere çekerler. Deplasman bir buçuk gol altı şu an bende arkadaşlar. bir yirmi. Ama bunu muhtemelen düşürürler. Bak atacağı gol sayısı en fazla birdir Frankfurt'un, burada söylüyorum. Çünkü West Ham'la oynayacaklar. Genel olarak bu maçı ben kuponlarını alacak arkadaşlar dört buçuk altında bir alabilirler. En azından bir yetmiş oranı var. Bu şekilde. İkinci diğer maç bak. Leipzig aynı şekilde. Bu maçı önemseyecek mi, önemsemeyecek mi? Mönchengladbach deplasmanına gidiyor. Leipzig ne yapacak? Bu haftada rövanş maçına çıkacak. Nerede? UEFA yarı finalinde. İlk maçını Glasgow Rangers'a karşı bir sıfır kazandı. Son dakikalar atmış olduğu bir golle kazandı. Fakat bu perşembe günü aynı e, şey maçı da o gün. Frankfurt maçı da perşembe günü. Leipzig maçı da perşembe günü. Bu takım da gidecek deplasmana Rangers'a. Orada UEFA yarı finali oynayacak. Şimdi ben soruyorum size, o maç mı daha önemli, bu lig maçı mı daha önemli Leipzig açısından? Aslında baktığımız zaman Şampiyonlar Ligi açısından burada Leipzig de önemli. Neden? İlk dört Şampiyonlar Ligi'ne gider burada. beşler UEFA için oynar Almanya Ligi'nde. Aslında bir nevi burada bu maçta arkadaşlar çok böyle ben kasacağını düşünmüyorum Leipzig'in. Bakın gol atma olasılığı var mı? Var tabii ki de. Leipzig sonuçta bu. Deplasman sıfır buçuk üst açık mı? Değil. Kapalı. bir buçuk üst açmışlar, kapatmışlar. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim mi? Deplasman bir buçuk alt. iki sıfır beş oranı var arkadaşlar. Bakın bende şu an görünen deplasman bir buçuk gol altı iki sıfır dört oran tertemiz. Maç geneli üç buçuk gol altı bir kırk. Leipzig burada kazansa kazansa atar bir tane, kapanır, yerse maç bir bir olur. Hadi en kötü iki bir diyelim. Ya yener ya yenilir ama bir buçuk alt denenir mi? Denenir. Neden? Perşembe günü UEFA yarı finali var. O maç mı daha önemli, bu maç mı? Tabii ki de UEFA yarı finali. Sen kazanırsan UEFA finalini çıkıyorsun ya. UEFA finali kupası ne demek? Tabii ki de o maç daha önemli. O yüzden bu maçları bu şekilde değerlendirmekte fayda var. Ben bu maçları bu şekilde değerlendireceğim. Bu arada bunu söyleyeyim. Ya üç buçuk altı alacağım. Kafam o gün hangisi eserse. Ya deplasman üç buçuk, tekrar söylüyorum. üç buçuk alt oranı bir kırk. Ee, geçiyorum. Leipzig iki gol atamazın oranı iki sıfır dört. Müthiş, tertemiz. Geçtim Atalanta Salernitana mücadelesine.
Şimdi bu maçta da Salernitana formda bakın on sekizinci sırada küme düşme hattında hala yer alıyor. on sekiz, on dokuz, yirmi. İtalya'da üç takım küme düşüyor. Şu an Salernitana takımı on sekizinci sırada ve küme düşme hattında yirmi beş puanı bulunuyor. Ve bayağı son maçlarını kazanmış olmasına rağmen ligin sonuncusundu bu arada, yani yirminci sıradaydı Salernitana takımı. Fakat ne yaptılar? Son üç maçını kazanarak gidiyorlar. Sampdoria'yı iki bir yendiler. Udinese'yi bir sıfır yendiler. Deplasmanda son maçını kendi evinde Fiorentina'yı iki bir ile kazandılar. Atalanta takımı da ne yaptı? Verona'ya iki bir kaybetti. Venezia'yı üç bir yendi. Son maçı Torino ile halı saha maçı oldu. dört dört bitti. Yani oynamış olduğu son maçlara baktığımız zaman hep iki buçuk üst barajlar açılmış. üç buçuk, dört buçuk üstler olmuş hatta. Burada da dediğim gibi Salernitana puanlar lazım olduğu için burada Atalanta pek şey yapmaz burada. Normal oyunun oynayacağını düşünüyorum. Salernitana'nın bir golü çok değerli arkadaşlar burada. Onun da oranı deplasman sıfır buçuk üst bir altmış bak. Salernitana burada gol atabilir. Fakat bu maçın maç geneli iki buçuk üst olur muhtemelen. Onun oranı bir otuz dört. Bu maça ya iki buçuk üst alıp çekileceksin ya da alacaksın Salernitana'nın bir golünü, bir altmış oranı var, tertemiz. O şekilde takılacaksın. Bu maçın da hani geçeceği budur. Ben Salernitana'dan gol bekliyorum bu arada. Hani atar yer maç bir, e, bir bire gelebilir. Hatta iki bir, üç bire doğru ya maç Salernitana'ya döner ya da Atalanta'ya dönebilir. Yani değerlendirecekler bu şekilde bu karşılaşmaları değerlendirebilirler. Hatta toplam iki üç gol oranı bile iki sıfır altı arkadaşlar. Güzel. Tekten bile atılır. Toplam gol iki üç gol. Neden iki üç gol olabilir? Salernitana'ya puan lazım ya. Örnek veriyorum, ilk golü bulursa kapanır bunlar. Kapanır. Çıkarsa yersin. Baba sen Atalanta'ya karşı çıkarsan yersin. Maç bir bire gelir. Bir daha çıkayım dersen ikiyi de yersin. Atalanta ikiyi de atar. Sonra sen at iki iki ya da üç bir. Öyle oynarsa maç işte gollü geçer. Fakat benim, benim diğer demiş olduğum gibi senaryo gibi oynarsalar diyelim ilk golü buldu, kapandı. Ya da maç bayı kontrollü oynarsa attı Atalanta bir sıfır veya iki sıfır. Hadi bunlar atsa bir bir, iki bir tarzı biter. iki üç gol bucu da çok mantıklı oluyor. iki sıfır altı orandan. Pazartesi günkü e, tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Videoya like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Kanala abone değilseniz de kanala abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.